Let's go!
Bu çikolata yemeklere karşı normal gerçek eşyalar mücadelesi. Bugün birisi gerçek eşya alacak, diğeri ise çikolatalı kopyasını. Hadi izleyelim. Vay canına, Wednesday ne yapıyorsun? Sanırım bir fikrim var. Elimde çikolatalı bir şey var. Ve böyle takacağım ve çalacağım onu. Tamamdır. Buraya koyalım ve gidelim. Şey, neden çevirmiyorsun? Hey, seninle konuşuyorum. Neden notları çevirmiyorsun? Anlamadım. Ne yapıyor? Bu şey değil. Bu ne kadar berbat bir şaka. Enid, sen mi yaptın? Gel buraya. İşte Enid'in odasındayız. Neyi değiştirsem? Tabii ya, gerçek tarağı çikolata tarağıyla değiştireceğim. Bakalım nasıl anlayacak. Ah, bugün ne kadar güzel bir gün. Biraz saçlarımı tarasam güzel olur. İşte saç fırçam ve saçlarım gökkuşağı renginde oldu. Ah, bu çikolatalı tarak olamaz. Enid, seninle dalga geçtim. İşte Wednesday, çabuk yemeğini gör. Ah, bu ne? Acı biber mi? Tamamdır, korkmayın. Hemen çikolata olduğunu anladım. Biraz üzgünüm bile. Vay be, şimdi anlayacağız bende ne var. Hadi bak. Tamamdır, şimdi öğreneceğiz. Aa, bu acı biber zararsız görünüyor. Aa, hayır, her şeyim yanıyor. Acilen söndürmemiz gerekiyor. Wednesday, yardım etmedin bana. Hemen otur ve gerisini ye. Ay, içinde her şey yanıyor. Aa, Wednesday, ne yapmalıyım? Aa, bu ne? Tamamen kül içindeyim. Berbat. Yardıma ihtiyacım var. İtfaiyeciyi çağır. Aa, harika. Ne yapılması gerektiğini biliyorsun. Neler oluyor? Aa, su mu geldi? Nereden geldi? Ah, tamamdır. Geçti. Teşekkürler. Bana yardım ettin. Tamamdır. Güle güle şey. Bakalım ne olacak? Bu sefer çikolata ya da gerçek yemeği kim alacak öğrenelim. İnanılmaz derecede ilginç. Vay canına Wednesday, baksana bu bir mikrofon. Evet ve o gerçek. Sanırım. Hadi bir şarkı söyleyelim.
Evet, çok havalıyım. Dur, lütfen. Ah, bunu nasıl doldurabilirim? Sağır oldum. Tamamdır, şimdi çok ilginç bir şey yapacağım. Böyle tarzımı değiştirdim. Ve rap rockçu da olabilirim. Rock da geldi. Olamaz, yeter. Buna daha fazla dayanamayacağım. Tabii ya, al bakalım bu mikrofonu ye. Vay canına, ne kadar lezzetli. Sende çikolatalı mikrofon var. Bunu çok sevdim. Bu sefer önce kim açacak? Belki Enid. Evet, Wednesday çok fena bakıyor ona. Ne kadar havalı bir ayıcık. Ve sanırım o çikolatalı. Evet, benim çikolatalı ayıcığım var. Kıskanıyor musun Wednesday? İnanılmaz derecede lezzetli bu arada. Öyle değil mi? Çok mutluyum. O zaman bakalım bende ne var? Ve sanırım bu ayıcık oyuncak. Ama neden pembe? Ona hiç ihtiyacım yok. Bu renk de berbat bu arada. Ve ne yapmak gerektiğini biliyorum. Ah, ne kadar tatlı oyuncak. Hayır, tatlı falan değil. Bu oyuncak işe yaramaz. Şey, yardım et bana. Bana sandığımı getir. Aferin. Bana çok yardım ettin, harikasın. Şimdi sandığımda ne olduğunu göstereceğim. Burada yanımda bir yerde siyah bir boya vardı. İşte burada. Rengini değiştirelim. Hayır, hayır Wednesday. Oyuncağı mahvetme, onu bana ver. Eğer yanılmıyorsam sen ayını yedin. Çekil şimdi. Onunla ne istersem yapabilirim. Oyuncaklarımı sakın alma. Şimdi daha iyi görünmeli ve mükemmel siyah renkte. Detayları da çizerim. Şimdi bu ayı çok daha sevimli görünüyor. Aa, bu bir canavar. Neyse, bence çok tatlı. Vay canına, yeni eşyalar hazırladık. Bu ne böyle kafatası, korkunç. Enid, ayağa kalk, yakından bak, şimdi anlayacaksın. Deneyelim. Vay canına, gerçekten çikolataymış. Kesinlikle böyle bir kafatasını severim. Ah, tadına bakalım. Çok lezzetli, nefis. Vay canına, bu kafatası ne kadar da lezzetli görünüyor. Bakalım bende ne var ve sanırım ah, bu çikolata değil, acıttı. Ama ne yapacağımı biliyorum. Enid, bak şuna. Aa, hayır, beni yeme. Bana kafatasını vermelisin. O zaman seni hayatta bırakacağım. Tamamdır, al. Çok iyi. Şimdi ise deneyelim. Ne kadar lezzetli. Bu adil değil. O benim çikolata kafatasımdı. Of!
Wednesday, hadi oynayalım. Taş, kağıt, makas. Oo, kaybettim. Demek ben açıyorum. Bu güzel tabut ne böyle? İçinde kim uyuyor? Hayır, Enid çekil. Aa, baksanıza bu iskeletin eli merhaba. Enid baksana. Ah, ne kadar korkaksın. Bunu kullanacağım. Aa, zavallı Enid. Aa, hayır, bana dokunma. Bu hiç komik değil. Bakalım benim kapağımın altında ne var? Belki orada sevimli tavşan olur. Hayır. Kaldırmalı mıyım bunu? Dur bir dakika. Yavaş yavaş. Aa, bu ne böyle? Anladım. Bu çikolataymış. Tamamdır, şimdi korkmuyorum. Baksana. Onu yiyebilirim. Hmm, bu çok lezzetli. Belki bende de çikolatalı el var. Hayır değil. Wednesday, hadi tabutumu denemek ister misin? Paylaşabilirim. Hadi onu birlikte yiyelim. Seve seve, hadi deneyelim. Vay be, ne kadar lezzetli bir tabut. Hoşuma gitti. Şuna baksana. Şey geldi. Vay canına, sanırım şey kendine bir arkadaş buldu. Ne kadar tatlı. Herkes mutlu. Bu sefer önce kapağı kim açacak? Saydı ve Wednesday oldu. Bakalım ne aldı? Bu ne böyle? Aa, bu göz farı mı? Belki çikolatalı olabilir. İştah açıcı görünüyor. Aman tanrım, kesinlikle çikolata değil. Bakalım bende ne var? Vay canına, ne kadar rengarenk. Aa, sanırım bu gerçek farlar değil. Anladım tabii ya, bu çikolata. Hmm, ne kadar iştah açıcı. Şanslısın. Enid, benimle de paylaşır mısın? Ne? Çikolatalı farlar ister misin? Tabii ki hayır. Bir fikrim var. Enid'in korkması ve bana çikolatayı vermesi için korkunç bir makyaj yapacağım. Hmm, ne kadar lezzetli, nefis. Ne var Wednesday? Aman tanrım, bu ne canavar? Biraz abarttım sanırım ama çikolataya değer.